Selamun aleyküm arkadaşlar. RKS motorumuzun gece çekimi bu şekilde. Şimdi çalıştıracağım, ışıklarını da göstereceğim. Kedi gözleri çok iyi parlıyor. Plaka malum. Şöyle çalıştırayım. Işık konusunda çok iyi ya. Şöyle ekranı tekrar göstereyim. Uzun uzun kısa. Kamerada çok belli olmuyor ama inanın çok güzel bir ışığı var. Ekran bulanık şu anda, netleştiremiyor. Neden netleştiremiyor? Arkadaşlar ekranı netleştiremiyor telefon. Bu şekilde ışık konusunda gayet başarılı.